Sizlerle birlikte ben burada deyince. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte burada e, dövüşeceğiz. Eğer kim kazanırsa ona bir tane e, bir de hediye vereceğiz. E, Crafting'den bir hediye vereceğiz. Şimdi başlıyoruz. Hadi. Evet başlıyoruz.
O kalbim yok kalbim.
Pislik pislik.
Kalbim yok.
Öleceksin.
Kalbim yok kalp.
Abi benim de kalbim yok. Ne yapayım? Hayır. Hayır sonu kalp. Hayır.
Ben kazandım.
Öldü. <laughs> Arkadaşlar giriyorsunuz. Düştü mü?
Yok yok.
Arkadaşlar reklam attık. Evet arkadaşlar geri geldik. Anam. Anne. Anne.
Nerede çalışak
Uçuyor. Yıldızlara bir kere selam. Armani babadan uçak yapın. Ay. Arkadaşlar bizi öldürüyorlar. Öldüremez. Ben bununla bu şeyi Türkiye için savaşırım. Sen öleceksin Türkiye için.
Hayır.
Öleceksin. Hayır ben ölürüm.
Git lan buradan, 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 git lan.
Evet. E, attık arkadaşlar salağı. Evet. Gel buraya. Gel lan. Gel lan. Korkak değilsen gel lan. Gel lan.
Dede.
Gel. Ne oldu? Aç lan. Bir dakika arkadaşlar. Metal geliyoruz.
Ne?
Eyvah beni öldürdü.
Gül doğmuş, çiçek açmış sana ne?
Pislik.
Senin acın aşkından bana ne?
Pisliksin ya. Kaç kaç kaç.
Senin acın aşkından bana ne?
Bu, bu sefer Türkiye için seni öldürmeye çalışacağım. Gel lan buraya. Türkiye'yi sevenler. Hayır. Sen bir pisliksin.
Sen ne biçim robotsun lan? Lan lan lan.
Hayır hayır hayır.
Ama bu sana hediyesini alırım ha.
Anne bu ne ya? Hayır. Geliyorum.
Kıyamıyorum lan öyle.
Kanka reklam.
Onun avradım nerede?
Osman.
Git lan.
Pisliksin ya.
Git lan buradan, git lan buradan, git lan.
Anne ya. <laughs> Nasıl düşmüyor?
Olsun.
Evet sen de öleceksin, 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 öleceksin.
Ölmeyeceğim. Lan.
<laughs>
Senin canın yok değil mi? Senin canın yok değil mi?
Senin canın yok ananı. Düştüm. Hadi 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 hadi.
Senin canın yok değil mi? Benim yok.
Aa, Nubo öldü.
Uçuyorum.
Uçuyor yıldızı ananı.
Ananı ne ister?
Arkadaşlar ve ve ben ya dur dur kendime göstereceğim çocuk.
Lan.